Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber ne yapmak istersiniz? Bugün sizlerle biraz 5 dakikalık oturacağım. Ve saat şu an 25 geçiyor. 17'ye 25. 9 30'da 30'a kadar oturacağız. Nasılsınız canlarım? Keyifleriniz nasıl? Anneleriniz, babanız nasıl? Deprem var biliyoruz. Onun için biz tedirginliyiz. Kaçıyoruz ve fırlıyoruz. Bakalım kaç olmuş? 25 olmuş. Canım çok sıkıldı ama sizle konuşmak bana feda. Feda feda. Ama sizle konuşmak bana feda geliyor. Biliyor musunuz? Ben sizi çok seviyorum. Şimdi siz olsaydınız size böyle sarılırdım vallahi. Şu an 23 kişi, 23 kişilerimiz var. 26 beğenim var. 26 kim beğeni atıyorsa onlar şimdi sarılmak istiyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı, kanal olmayı unutmayın.